Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CraftRise oynuyoruz. Yakında geleceğini söylemiştim. Ve yanımda Fikret var. Dediğim gibi yakında geleceğini söylemiştim.
Merhaba.
O FPS'im kaç benim? Ne ara bu kadar indi bu? Videoya başlamadan önce bu 50-40 falandı. 40-50 falandı bu. 8 ne? Ne? Ben şu an şaşkınlık içindeyim. Şu an FPS'i art lütfen, art FPS. Korkuyorum senden. Ha, arttı. Şükür be. Azalma. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Öksürdüm de hala benim boğazlarım acımıştı. Yine. Sanki yükseldi. Skyblock oynuyoruz. Biz Skyblock daha önceden oynamıştık. O yüzden ileriyiz. Kaktüsler havada duruyor. Tam Minecraft'ta bloklar havada durabilir ama kaktüsler. Allah, battı bal gibi batıyorlar da battıkları kadar iyi de kırılmıyorlar yani. Havada duruyor. Şunları hep pişirince oluyordu ya, doğru ya. O zaman ben şunları buraya at. Aa. Ha doğru ya, şey en son ejderha etkinliğinde adamlar zenginlikten demir bloğu koyarak yukarı çıkıyorlardı. Falan filan. Oradan biz de noob olarak topluyorduk. Şunu koyayım. Bu açık kalabilir ya kapı. Hatta açık kalsın. Mobun falan spawn olacağı yok ya. Allah, yanlış yazdım. Hı. Spawn. Dur, spawn yazmayalım. Spawn yazmayalım, biz spawn yazalım. Adada kalalım. Evet, bu ağaçlar Fikret de geldi. Şu ağaçlarla biraz ilgileneceğim. Hiç fidan yok mu ya?
Fidanlar ıvır zıvırlar.
Ha.
Evet, fidanlar ıvır zıvırlarda.
Yok, hiçbir şey yok fidan. Hiç yok fidan. Fidan yok burada Fikret. Ivır zıvırda. Ha, gittin de gittin mi? Yok artık.
Diktim hepsini.
Al.
Bir tane arttı.
Şu an ben tırsıyorum.
Bu arada ağaç şeylerini
Tamam gerekti de o gerek. Heh. Bilgisayarım yeni de. Al işte. Uçtu gidiyor. Uçtu gidiyor. Evet.
Şimdi ben
İşte arkadaşlar. İşte çok bozmamalıydım. Onu da kaldıracağım ben ya. Yapışkan tuşlara nefret ediyorum.
videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atabilirsiniz.
Aynen öyle.
Bu video 25 dakika geçerse buna benzer yeni videolar gelecek.
Ay 25 like geçerse buna benzer yani falan filan oyunlar gelecek.
25.
Ben oraya tarlayı taşımaya çalıştım da. <laughs> Yani mesela başka oyunlar öyle diyelim ya da başka tarz videolar. Oyun demeyeyim de falan gelecek 25 like aşarsak. Like abone olup
Bir sürü toprak varmış. Bizim bir sürü toprağımız varmış.
şimdi videoyu bitirirmiş gibi bir havam var bilmiyorum ama tabii ki de bitmiyor. Neden böyle bir hava yaptım ki yani? Ya PvP'ye gitmek istemiyorum. Büyük ihtimal gebereceğim. <laughs> Ek şunları. <laughs> Fikret aşağı uçuyorsun sürekli. Ne oluyor sana? <laughs> Şunu biraz gömsek. Sorun olmadı herhalde. Tarlayı buraya taşırız falan. Sen buraya ne yapmışsın zaten? Abi <laughs> ben de düştüm bu sefer. Şurası falan. Sorry. Evet, geldik. Sonra tam böyle bir
Yok.
obsidyen. Arkadaşlar daha bizim cobblestone makinemiz yok. Yani cobblestone kazarken, taş kazarken bozduk. Obsidyenler ondan kalma. Çok bozduk. Ben bozdum. Fikret de bozdu. Deniz bozmadı. Hiç cobblestone makinesini kullanmadığı için. Hep biz cobblestone makinesinde çalışıyoruz Fikret'le. Genellikle ben. Artık o
Böyle taşıdım.
yani taş toplayıp kendi aletimi kendim yapıyorum sandık. Sandıklardan alırsak biz diye bir şey kalmadı.
Sarplayı çapayla yaparsın artık.
O iş bende. Gır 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 gır. Dur. Şunları alayım. Al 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 al. Havuç. Havuç.
Baltaları
Tahta çapa. O kadar şey var. Çapamızda tahta. Ne olacak zaten? Taştan çapa çapadır. Yine çapalıyor yani.
Yine çok
Ya bu kırılacak gibi bir his var bende. Bu kadar büyük yapmıyorum. Yetmedi. Şimdi ben bunu da buraları tarlada zıplarız. Tarlada zıplarız. Aa! O ko a ka a e e e katman kayası var.
Nerede?
Adanın altında.
Katman kayası var.
Vallahi çok ciddiyim.
Evet oluyor.
Düşmeden yazdım. Aşağı düşmeden yazdım. Oh be.
Ne ya?
Oh. Böyle aşağı düşüyordum. Burada adadan. Adadan düşerken böyle hızlı bir şekilde istifa. Tabii yanlış yazdık bu sefer. Yazdım böyle hızlı bir şekilde. Genellikle yapamıyorum da. Şu kilidi kaldırırsan sevinirim. Evet, orada bir Fikret var ve tarlayla uğraşıyor. Hı. Şimdi bizim trilyon milyar tane balkabağımız var. Balkabağı tarlamız var çünkü. <laughs> Evet, 32 tane. Böyle
Şey şu toprakları dizeyim.
şunları alalım.
Ejderha etkinliğinden topladım.
Aynen. Ejderha etkinliği olmuştu. Çok güzeldi. Ek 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 ek. Ek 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 ek. Ek. Ek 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 ek. Ek. Ah! Ama bak sinir gelmeye başladı bana. Ben sinirlenmeye başlıyorum. Hayır. Yaman hayır. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ya Yaman böyle biri arkadaşlar. Yaman'ı tanıtayım size. Benden bir küçük. Beni aradı şimdi. <laughs> Yaş olarak benden küçük. Ve Yaman çok sırasız yerlerde beni arıyor. Derste. Mesela şu an ne kadar sırasız. Videoda aranır mı be?
Sonra derste arıyor. Ben dersim bitince ben seni ararım diyorum. Yok, o da laftan anlamıyor biraz. Kendisi pek laftan anlayan biri değil.
Tamam.
Efendim.
Şimdi gidiyorum PvP'ye, PvP'ye.
Git orada bir geber.
PvP.
Bir güzel geber. Ama sen eşyaları kopuyorsun böyle. Sonra aman eşyalarımız gitti. Oh oh, demir set de al oh. Fikret ne yapıyorsun?
Sandığa bak, sandık dolu dolu. Ben eşya getirmeye çalışıyorum. Sen de bir tane demir kılıç al. Eğer bir demir set bana dalarsa ona vurarsın.
İyi. Ama abartmadın mı sen? Harbiden. Harbiden de abartmadın.
Bir tane demir kılıç al gel.
Demir aldım sadece. Set almadım senin gibi. Ölmekten mi sıkıldın? Benim FPS yine düştü ya. Onu ne yapacağız? Arada oyunum donabilir, yardım edebilirim. Oo, gebertiyorsun oradakileri. Sana yardım geliyor. Yardım geliyor. Geberdi.
Adam beni öldürdü.
Adam tek attı. Nasıl? Adam tek tek attı.
Harbi adam tek atabiliyor.
Nasıl? Nasıl? Nasıl oluyor?
Adı üstünde demir kılıç.
Elmas kılıcın önce onu yapabilmesi lazım. Hatta nedirit. Elmas da yapamaz. Nedirit yapar o.
Bir
Al işte. Kaç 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 kaç. Şimdi şöyle. Arkadaşlar bu kadar hızlı yumruk atıyorum ya şimdi ben, bana hack demeyin lütfen. Otoklik'e basıyorum. Sen bana mı dalıyorsun? Sen bana mı dalıyorsun? Kaşınma. Gel buraya. Otoklik'le böyle tarayabiliyorum yani. Bu bir hack değil. Mouse'umun bir özelliği. Her mouse'da olmaz bu.
Yeah, baby.
Yürü git kaçarsın.
Yeah, baby.
Sen kime dolduğunu zannediyorsun ha? Öyle asgari elle mi sürmeyeceksin bana. Ben niye bu kadar gaza geldim? Evet. Küt diye dalmayacağım bana öyle. Kaç. <laughs> Çok komik kaçtı ama ya. Aa, orada biri gebermiş. Belki eşya çıkmıştır, koş. <laughs> Yok, hiçbir şey yok. Sen bana dalmak, ben de seni gebertmek. Aç gibi gebertmek. Aç gibi aç gibi aç gibi. Aç gibi.
Ahmet Yıldız seni geberteceğim. Elini sürmeyecektin öyle bana. Adam busluyorum seni. Adam kötü ama kötü bir şey yok. Seni busluyorum sadece busluyorum be. Adam
Abi adam bana çok kötü oluyor, öldüm.
Bu da bana çok pis vuruyor. Bu da bana çok... Aç gibi gebertti be. Yeniden bağlan diyordum ha az kalsın. Bu ne? Aquaman. Aquaman mi ya? Brrr. Arkadaşlar şimdi ne kadar hızlı tarıyorum. Normalini şöyle göstereyim. Mesela kenarda sol üstte gördüğünüz gibi hangi tuşlara bastığım var. Onlar hareket ana tuşlar gibi bir şey. Mesela şu an auto click'e basıyorum ve şurada yanım sönen bir şey var. İşte LMB yazan. Ne kadar hızlı tarıyorum. <laughs> Yani auto click gücü bu. Hack değilim yani. Bak şimdi normal. Normal. Değilim. Ama <laughs> bunu yaparken elim çok
O kadar uygun bir zamanda girmemiz gerekiyor ki kimse şey yapmayacak.
kaçırdım adamı. Sen kaçar benden, geberirim benden, geberirim benden. Şarkı yazdı. Tıt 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 tıt. FPS benim yalan.
Benim FPS yalan değil. Baba abi görünmezler beni haram et.
Kaç kaç kaç. Aa demir kask. Oo.
Of ya, demir setli ben öldüm.
Demir artık bir demir kaskımız daha oldu. Güzel yakıştı.
Son setler ve kılıçlar 2'ye koy. Setler ve kılıçlar 2.
Koydum koydum. FPS kendine geldi. Ya artık neyse. Ne yazıyorsun arkada? Limon limon mu var? <laughs> Vallahi limon. Niye bu kadar şey oldu?
Aa sağ ol. Kim vurdu bana? Buslandım. <laughs> Vallahi vurduğuna teşekkür ediyorum.
Seni gör.
Aa Fikret merhaba. Niye bana vuruyorsun sen? Al geberdim, mutlu oldum. Canın azdı zaten. Otoklik o kadar.
Ben zaten geberdim. Benim 3 kalbim var. Yok 3,5 değil 2,5.
Sen arada bana dalıyorsun neden? Sen arada bana dalıyorsun.
Merhaba merhaba. Merhaba merhaba. Merhaba merhaba.
Oo,
Demir kılıç. Demir kılıcı aldım gittim.
tamam, demir kılıcı aldın gitti. Şimdi bu adam gebertecek mi? Allah! Bak tam bunu dedim. Oyun da kasıyor. Tamam. O zaman değil acilen o zaman sana vuracağım. Vurayım mı sana? Arkandan gelen benim.
Busla. Adamlar beni takip mi ediyor?
Oradan bir parkur yaparak dostlamam. Gelme peşimden. Gelme peşimden. Gebertme beni. Gebertme beni. <laughs> Oradan adam geliyor. Buradan adam geliyor. İşte şu taraftan adam geliyor. Sonra o adamdan kaçıyorum. Başka bir adam önümü kesiyor. Sonra o tarafa kaçıyorum. O adam geri geliyor. Falan öyle bir şey geldi. Sonra ben yine kaçıyorum. Öyle kalıyoruz öyle. Adam çıkar zırhları yoksa geberirsin. Ya bunlar niye demir ve elmas set alıyor bu? Ya neden? Yok çünkü ölürseniz eşyalarınız gidecek. Ve ınga ınga diye çok büyük ağlayacaksınız yani. Yani. Anlamıyorlar ki. Örs yapma vakti geldi mi? Daha örsü kullanacak.
Ben şeye geçiyorum. Survival Games. Arkadaşlar bu yani yorumlarda da yazmışsınız. Bir videoda iki oyun aynı anda oldu. Bu yüzden de biz de o yorumdan yararlanarak Bir işte CraftRise'daki olan oyunları çekmek istiyoruz.
Ya ben arkadaşlar
Mesela bunlardan bazıları Survival Games, The Bridge gibi.
The Bridge. The Bridge. Mesela yani Fikret'in demek istediği şeyi anlamadıysanız ben de anlatayım mesela. Bir videoda iki oyun çekebiliriz. Survival Games'tir, Bed Wars'tır, Egg Wars'tır. Başka birçok şey. Belki Roblox'a da geçebiliriz. Yani. Hatta Survival Games'e girmeden önce ben de bir bekler misin acaba Fikret? Takım isteği atar mısın takım isteği? Alo.
Şimdi ben sana atıyorum.
At at, ben kabul ederim. Ben de etrafa bakınayım işte. Gezinelim, gezinelim. Sen atana kadar. Belki yeni bir şey buluruz, ne oldu? Bilmiyorum.
Kabul et, kabul et, attım.
Ha, görmedim. The Bridge'e mi gireceğiz? Survival Games'e girelim bence.
Evet. Sonra da Survival Games'e girelim.
Tamam.
Survival Games'te 3 tur oynayalım. Çünkü o bayağı kısa süren bir şey.
Vallahi. Şimdi öyle ve atlar mı falan böyle bir şu falan. Biz hangi takımız kırmızı. Tamam, bakmak istedim sadece. Değiştirmek gibi bir niyetim yok. Dur. Kırmızı 3. Mavi 3 ama. Mavi 3 kişi. Bu nasıl iyi? Ha.
Yani biz de 3 kişiyiz.
Kafeslerin açılmasına 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye açıldı işte. Allah!
Ben bir tane atacağım. Bir tanesini düşürdüm.
Bu portal var sen. Bedwars. Arkadaşlar The Bridge'de Bedwars var ya, bu da The Portals. Ay The Portals diyorum. The Portals arkadaşlar. Portals var. Adamlar ya Bedwars'ta yataklarımızı kırmaya çalışıyor ya. Burada da bu portalın içine atlamaya çalışıyorlar. İçine.
Bak adam bu arada. Adam bu arada senin yaptığın şeyi kırdı.
Neden? Giremez.
Burayı bayağı düzenli yapman gerekiyor.
Tut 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 tut. O tekerlekler zamanı. Ben şu yeşillerin portalına gireceğim. Tıt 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 tıt. Aa,
Yeşillerin portalına girmek o kadar değil.
Ender Pearl da vereymiş keşke ya. Şundan alacağım. Tam portal. Dur, portala gireceğim. Portala gireceğim. Ya oyun niye donuyorsun? Oyun donması yüzünden öldüm işte.
Çok donuyor.
Bu baby.
Ya çok donuyor ama ya benim oyunum. Ben kaçar. <laughs> Biz de burada bekleyelim yani oyun başlamasını. Değil mi? O arada da sohbet ederiz. Minecraft'ta Zümrüt'ür bence gelmeli. <laughs> Aynen.
Başlıyor.
Maviyiz.
Direkt yayla başlıyor. Yayla birisini düşürüyorum. Ondan sonra dalıyorum.
Ama bak lan FPS anlaşabiliriz.
Yes, anlaşabiliriz.
Portala gidiyorum. Portala gidiyorum. Allah. FPS dondu dondu dondu. Arada kaçıyorum. Çünkü oyun donuyor. Portala gidiyorum.
Sarılara da alacağım.
Portala atlıyorum.
Sarılarımı aldım.
Atladım portala. Şu kırmızılar var ya, kırmızılara portalına atladım.
Gel, gel, gel.
Kırmızılara Ay! Ha, busladı. Busladı. Ama altın elma yiyemiyorum ama. Ben seni... Ha! Ha! Gebereceksin.
Girdi.
Yeşil takıma girelim ya. Ben anladım. Taktik buldum.
Son bir kalbimiz kaldı.
Tabii ben onu hiç yapamıyorum ki. Al işte. Ya öyle bir şey var da. Hiç yapamıyorum ben onu. Şimdi ben direkt buradan ne alacaksam. <laughs> Ya
Uçtu ve bizim base'e girdi.
yeşil kazandı. Ama yeşil de güzel oynadı yani.
Evet. Gerçekten güzel. Son 5 oyuncu gerekiyor.
Ayrıldım bu arada yanlışlıkla ben.
Tekrar gir.
Kaç kişiyle girmiştin sen?
3 kişilik mega.
Heh, ne diyorduk? Ya, evet, Minecraft'ta zümrüt zırh gelmeli. Ve bence tahta zırh da gelmeli. Evet, o da olmalı. Tahta zırh. Ya, deri zırhtan daha güçlü olması lazım. Tahta zırh böyle sağlam bir şey. Deri vıcı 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 vıcı. Uy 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 uy.
Diyorsun.
Yani.
İki adama karşı biz. Şey bu arada sen direkt benle gel. Adamı falan şey yapma. Kapıyı falan kapatma. Sen adamlara direkt vur.
Dur, giriyorum portala. Ya da giremiyorum. Girdim. Girdim portala.
Tamam.
Zor girdim ama canım bayağı azdı. Fikri çabuk git.
Girdim. Girdim abi girdim.
Yes.
Çok güzel adamlar darmadağın.
Bu arada arkadaş. Allah. Hı hı. Bitiriyoruz ve oyundan attı, farkındayım arkadaşlar. Bugün de bu kadarlık olsun. Bitiriyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Zaten CraftRise oynarken ya CraftRise diyor.
Görüşürüz.
Ya git videoyu bitir artık falan diyor. Oyundan atıyor. Görüşürüz.